Genelde toplumda şöyle söylenilir. Hani kötülüğün bedeli olur. Oysa ki kötülüğün bedeli olmaz. Kötülüğün cezası olur. Peki neyin bedeli olur? İyiliğin bedeli olur. Yaptığın iyiliğin bu dünyada bir bedeli var. İyilik bedel istediğinden dolayı her adam cesaret edemez. Peki ne yapar arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Kötülüğü tercih eder. Niye? Kötülükten kolay bir şey yok ki. Şurada içki için nara at. Zaten senden şer bulaşır diye kimse karşına bile çıkmaz. O saygı bile gösterirler. Niye biliyor musunuz? Hani aman bana belası değmesin. Kötülükten daha kolay bir şey yok. O yüzden ben ısrarla söylüyorum. Dünyanın en korkak kişileri kötülerdir. En cesurlar da iyilerdir. Çünkü iyilik yapmak cesaret ister. Hadi yap bakalım. O sen bulmuşsun işini. Kötü bir imaj çizmişsin. Zaten insanlar senden çekiniyor. Dediğim gibi zararından dolayı. Kimse sana dokunmuyor. Sen de ehli keyif yaşıyorsun. Yüreğin varsa iyi ol da hadi seni görelim. Biliyorsunuz arkadaşlar. Herkes iyilerin üstüne gidiyor. Herkes bu dünyayı iyilere dar etmeye çalışıyor.